Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görevlerden en son hatırlarsınız arkadaşlar. 100'lerde bir şeylerde, 170'lerde bir şeyde kalmıştık. 100, 175 ve 176 oynamıştık arkadaşlar. En son hatırlarsınız ve bu hafta 170 ve 177 ve 178 oynayacağız. 200'e doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz ve Stick War Legacy arkadaşlar bir 2-3 gün önce herhalde güncelleme geldi arkadaşlar. Yani Play Store'da ben güncelledim ama gene güncellemeyle herhalde hiçbir şey gelmedi galiba. Yani görevin devamını getirmişler de olabilir ama yani sadece güncelledim yani. Play Store'da sadece güncelleye bastım ama hiçbir şey gelmedi yani. Yani böyle göze çarpar böyle büyük bir güncelleme zaten hani hayal yani. Ve arkadaşlar video beğenirseniz tabii video like abone olmayı unutmayın. Bundan sonra arkadaşlar Into the Dead 2'nin yeni videosu ve Stick Battle 2021'in yeni videosu gelecek arkadaşlar. O videoları da kaçırmayın derim. Şimdi arkadaşlar Dead saldırısı olacakmış. Ölüler saldıracakmış. Dead'lar ve Archidonlar ve Undead Armor. Groovy Face Power zıplayan zombi dalgaları olacakmış. 1000 gold. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Abi 1000 gold dediği için bak 2000 3000 deseydi okçu basacaktım biliyor musunuz? 2000 3000 deseydi okçu basacaktım ama. Ha böyle şey ya, anladım anladım. Bunlar burada beklerken bir ara ara da şey olacak. Zıplayan zombiler gelecek bize. Tamam ya, okçu. Ama okçu şöyle basmak sıkıntı oldu. Okçular bu zombilerle uğraşırken arkadakiler bizim okçudan indirirlerdi. Öyle de bir olay olurdu yani. Onu da göz önünde bulundurmak lazım yani. Hatta bir tane bir geldi bile yani. Bir tanesi geldi bile. İki madenciyle acaba direnebilir miyiz ya? Yeter mi acaba iki madenci? Birini ben sürekli kontestem. Evet, bir yere kadar yetebilir evet. Geldi. Yani bu hoş bir şey değil yani. Hani bizim üstümüze sürekli zıplayan zombi gönderilmesi ama bence de çok büyük bir sıkıntı da değil. Sadece hoş bir şey değil yani. O ayrı bir şey. Tamam, sıkıntı yok. Ben burayı geçerim diye umut ediyorum. Düşünsenize arkadan bir anda Kyride falan geliyormuş. Görevde söylemiyor mesela. Report verirken söylemiyor. Allah'ım. Ne büyük bir sürpriz olurdu. Gayet iyi, güzel.
Var arkadaşlar, güncellemeden konuşmuşken hatta bunu Stick Battle 2020'nin yeni videosunda da söyleyeceğim. Arkadaşlar oyuna nasıl bir güncelleme gelsin isterseniz yorumlara yazın. Benim gelmesini istediğim 3 tane güncelleme var. Yani daha da biraz daha var. Üçünü söyleyeyim. Birinci Deadkai'yi kontrol edebilirim arkadaşlar. Çünkü Kaos güncellemesi geldi ama orada da Deadkai yok yani. Hani en önemlisi bence. Tam Kayra'da kullanabiliyoruz ama ben zaten bunu daha önce de söylemiştim. Deadkai'yi de bence kullanabilmemiz lazım. Mağazadan böyle 300 civarı bir elmasla satın al kullanabilmemiz lazım. İkincisi harekatın devamını getirmesi lazım. Yani hikaye modunun. Üçüncüsü de arkadaşlar yeni birimler gelmesi lazım. Böyle yeni yeni üniteler gelmesi lazım. Tamam. Yeni yeni ünite yapmak yani kolay iş değil biliyorum. Yani uğraşmak gerekiyor ama yani hiç de uğraşmıyorlar ya. En son 2020'de işte yeni ünite getirdi. Altın Okçudur işte Kaos şeyle beraber Stone Giant'ır falan getirdiler. Ama şöyle bir şey var. Stone Giant Kaos güncellemesi gelmeden birkaç gün önce mi gelmişti? Birkaç hafta önce gelmişti herhalde. Birkaç ay önce demeyeyim de birkaç ay önce, bir iki ay önce gelmişti. Bir görevde karşılaşmıştık. Ondan sonra bir iki ay sonra o görevde karşılaştıktan sonra Kaos güncellemesi gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Aslında geri çekilip saldıracaktım da neyse. Abi gene zıplayan zombi yollayacaklar. Yok, bu sefer yollamadılar. Dalın abi. Tamam, iş bitti. Bam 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 bam. Tamam abi, bam, tamam. Zehirli zombileri zaten direkt indiriyoruz. Çıktıkları gibi çok güzel. Çok güzel. Kaçış çok güzel oğlum. Biz yenemezsiniz. Tamam, bu görev basitti. Full kılıçlı taktiğiyle bildiğiniz üzere. Basit olmayan görev var zaten, öyle bir olay da var. Bir de böyle mesela görevlerde final boss'u falan kapıştığımız görevler. Yani aynen dördüncü olarak da şunu söyleyebilirim mesela, çeşitlilik getirmesi lazım yani görevlerde. Şimdi arkadaşlar dördüncü seviye flame fedaslar gelecekmiş. Oo bak onlar biraz sıkıntı. Build up break target herhalde hızlı inşa olmakla ilgili bir şey söyledi. Bu şekilde devam abi. Bu şekilde devam. Tamam, normal heykel yıkma göreviymiş. Hatta gerek de yok ya. 4 tane madenciyle başlatıyor zaten. Bence de gerek yok yani. Flama Fedaslar gelecek. Keşke arkadan böyle sürpriz bir adam göndersiniz be. Stone Giant'tır falan. O ünlemle söylediği ikinci cümleyi ben bir anlamadım ama. Ne hoca oradan o ne dedi?
Şu madenci, bir tane madenci basmak istedi hocam. Yalan yok. Evet, büyü basalım bence ya. Geçen haftaki olduğu gibi bence birazcık büyü basabiliriz. Ne basalız? Nasıl bir basabiliriz? Yanlış bir seçim yaptım bilmiyorum. Şöyle 3 tane altın okçu basalım mesela. Şu training boost'u basalım, AVM çıksınlar. Tamam. Ya ben işte karşıda heykel olduğu için şu mesela zehirli zombi ve zıplayan zombi göndermek istedim de. Şimdi direkt dalacaklar. Hiç gerek yok bence. 3 tane altın okçu bastım, tamam mı? İşte Flame Feders yanlış bir karar aslında okçu basmak karşıya. Çok fazla. İşte Flame Feders'lerde okçu biraz daha zayıf düşüyor. Çünkü vuruyor vuruyor, canı az ya bir de. Yani tamam vuruyor ama kendisi de direkt ölüyor yani. Ya bir şey diyeceğim. Ben bunları şu an alırım zaten. Niye bekliyorsam. Ok yağmurunu bas. Şey de bas. Saldıralım abi. Ama takviyesini bilmiyorum ya. Takviye de acaba güçlü bir şey çağıracak mı? Emin değilim. Abi heykele direkt girmen lazım yoksa bunlar beni yer burada. Tamam ya, ezikmişler, tamam. Aldık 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 aldık. Biraz geri çekilelim. Biraz şurada toparlanalım. Sonra tekrar saldıralım. Aynen abi. Çok güzel abi, bayağı temizinden aldık. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Altın okçuların desteğiyle. Çok güzel, güzel. En azından bir büyü basmış olduk yani. Ve arkadaşlar Flame Fedas'ı da bu sayede indirdik. Ya böyle bir mini boss falan bekliyorum. Ya da bosslar, direkt bosslarla savaştığım görevler olsa gayet güzel olur yani. Neden kötü olsun? Değil mi? 8 dakika olmuş, bu görevi de aldık ve sandığımız varmış. Açalım. Ve bu sandıktan da böyle güzel bir şey çıksa. Çok mu büyük bir şey istemiş olurum galiba, evet. Ama bak iyi, kırbaç geldi. Kırbaç kullanmıştık bir tane. Tamam, onu karşılamış olduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan bu olsun. Aslında güzel bir görev haftasıydı. Ben biraz böyle hani bosslar savaştığımız biraz da böyle aksiyonlu görevler istiyorum ama neyse, en azından güzel görevlerdi arkadaşlar. Basit bir şekilde bunları yendik. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz tabii video like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.